Şimdi AK Parti grubunda aramıza yeni katılan sevgili Kadir arkadaşımızın aynı zamanda da Kuştepeli olmasından dolayı söyledikleri konuyla ilgili bir açıklama yapacağım ama bir daha rica edeyim, dersinize çalışarak gelin. Yani bunu defalarca anlatıyorum. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, hani bazıları rahatsız oluyor. Ben 40 yıl aşkındır Şişli'de yaşayan biriyim. Kuştepe'yi ne kadar önemsediğimi şöyle anlayın. Aday olmadan önce Kuştepelilere gittim. Adaylığım açıklandı, Kuştepe'ye gittim. Seçildim, Kuştepe'ye gittim. Sizin takdirinize bırakıyorum. Niye gittim biliyor musunuz? Orada oy potansiyeli, oy moyla ilgili değil. Siyaset yapan herkesin sorumluluğu var. Ben birey olarak sorumluluğumu üstlenmişim. Siyasetçi olarak 10 kere utandım. Öyle beylik laflar etmeyin. Kuştepe'de biraz önce Hacer arkadaşım söyledi. Biz iddiamız şudur. Sevgili Ekrem İmamoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanım, ben seçim sürecinde gittiğimiz her yerde, sevgili komşularım siz de iyi dinleyin. Her yerde dedik ki kentsel dönüşüm bunun teknik adı ama biz yerinde dönüşüm yapacağız. Ya önünüzde iki tane utanç tablosu var. Geçmiş dönemde AK Parti'nin İstanbul'da İstanbullulara, Romanlara vermiş olduğu iki tane utanç tablosu var. Birini arkadaşım söyledi, Sulu Kule, öbürü Fikirtepe. Biz Sulu Kule gibi bir kentsel dönüşüm yapmayacağız, o kadar açık net. Yerinde dönüşüm yapacağız ve bu yerinde dönüşüm de, bakın Kuştepe'yi bilenler için söylüyorum. Kuştepe'ye girdiniz mi iki aks var. Sağ taraf Bilgi Üniversitesi'nin sağı imarlı ama imarlı da yani nasıl bir imarla yapıldığını herkes biliyor. Sol tarafı mesken gecekondudur ve Roman vatandaşlarımızın yoğunlukla İzzet Paşa'da, Kuştepe'de yaşayan tarafıdır. Şimdi gelin burada politika yapmayın. Ben el uzatıyorum. El değil bedenimi vermişim. Gelin kentsel dönüşüm diye adlandırılan bu ucube işi birlikte Şişli'de grup olan herkesin zevkle, keyifle elinin altına, taşın altına elini koyacağı bir modelle yapalım diyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, Mahmut Şevket Paşa ile ilgili biraz önce söylediniz.
Mahmut Şevket Paşa'da sorun nedir biliyor musunuz? Geçen toplantıda anlattım. Bir daha anlatayım. Onun için bunun için de dersinize çalışarak gelin. Sevgili arkadaşlar, bu ülkede ben mali müşavirim. Her çıkan afa karşı çıkmışım. Oda yöneticisiyken, normal vatandaşken, çünkü af demek namuslu insanları cezalandırmak demektir. Ama şimdi Mahmut Şevket Paşa'da yaklaşık çok az bir arkadaş grubumuza, komşumuza fahiş fiyatlarla gelin bunu ödeyin diyor. Gönderen kim? Sevgili Mehmet, senden istediğin yere giderim, istediğin mahallede. Vatandaş öyle yoktur diyorsunuz ya. Dün 19 Mayıs'taydım. Sizin belirlediğiniz bir mahalleye beraber gidelim. Vatandaş ne diyor? Bakın, aftan yararlanan vatandaşlara gelin olmayacak bir rakamla burayı size satalım diyorlar. En düşük rakam 11.000 lira. 2 gün önce Mahmut Şevket Paşa'daydım. Şimdi buradan çıkıyorum, Mahmut Şevket Paşa'ya gidiyorum. Toplantıdan sonra. Beyler, hanımlar, siyaset yapalım. Kendi siyasi çizginizde istediğinizi söyleyin. Ama vatandaşı yanıltıcı bilgiler vermeyin. Dersinize çalışarak gelin. O yüzden bu bakanlığın sorunudur. Bu bakanlıkla ilgili de biraz önce söyledim. Geçen hafta Sayın Bakanım daha önce randevu istemiştim. Randevu verdi. Kentsel dönüşüm strateji belgesi bitmek üzere. Bu belgeyi eşleştirdik teknik kadrolarla. Buradan da tekrar teşekkür ediyorum. Sizin gibi de düşünmüyorum. Hani sen geçen hafta genel başkanımıza ağız dolusu hakaretler ettin ya. Onun gibi de yapmayacağız. Gerçekten biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu oyunlara da gelmeyeceğiz. Merkez hep şikayet ediyorsunuz ya, genel siyaseti konuşmayalım, Şişli'yi konuşalım. Ama siz geçen toplantıda ağzınıza alınmayacak laflarla bizim genel başkanımıza hakaret ettiniz. Ettirmeyiz beyefendi. Haddinizi bilin. Ettirmeyiz. O kadar net söylüyorum. Ama biz Şişli için buradayız. Şişli için buradayız. Hiç, hiç kusura bakma. Somut, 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 somut.
Yerinden müdahale etmeyelim Mehmet Bey.
Senin haddine de düşmez, dağarcığın da yetmez. Otur oturduğun yerde, otur oturduğun yerde.
Bir dakika, bir dakika.
Sen söyledin, sen söyledin, ben dinledim. Şimdi kusura bakma. Şimdi rakamları söyleyeceğim.
Mehmet dinleyelim Mehmet.
Önce dersine çalış beyefendi.
Mehmet Bey dinleyelim.
Önce sevgili Kadir arkadaşıma rayiç bedellerle ilgili İzzet Paşa'daki sorun da 3'e 2 değil. Bakın sevgili arkadaşlar, İzzet Paşa muhtarı, İzzet Paşa'nın kanaat önderleri, dernekleri de çağırdım. Gelin kardeşim, geldiğim gün, ertesi günü. Gelin, nedir sorun? Sorun bu. Arkadaşlar Milli Emlak'a gidiyor, diyorlar ki bizimle ilgisi yok. 3 kişi belediyeden, rayiç bedelleri onlar belirliyor. Bize geliyorlar, bizim arkadaşlar diyor ki bizimle hiç ilgisi yok. Milli Emlak'ın sorunu bu. Dedim ki böyle olmaz. Komisyon seçtim.
Benim teknik başkan yardımcımı da görevlendirdim. Dedim öyle oraya gidecek vatandaşı top gibi göndereceksiniz. O buraya gönder. Gideceksiniz. Üçlü konuşacaksınız. Sorun neredeyse o sorunu beraber çözeceğiz. Vatandaşın bir günahı yok. Vatandaş haklı olarak yıllarca gelmiş. Haklı haksız. Onun tartışmasına da girmiyorum. O yüzden popülist davranmıyoruz. Öyle bize popülist popülist lafı etmeyin. Popülist davranmıyoruz. O sorunu çözmek için uğraşıyoruz. Sorunu çözmenin koşulu taraflarla beraber konuşmaktır. Bağırarak çağırarak da bu sorun çözülmez sevgili arkadaşlar. Yılların sorunudur. İzzetpaşa'daki sorun bir mülkiyet sorunu değil. İzzetpaşa'daki sorun rayiç bedellerle ilgili bir sorundur. Rayiç bedellerle ilgili sorun da Şişli Belediyesi'nin bürokratlarıyla seçilmiş 3 arkadaşımızın omuzlarında değil, tarafların tümünü ilgilendiren bir sorundur. O yüzden de Milli Emlak'ta da görüştük. Arkadaşlarımızla ortak payda yakaladık. Bir bölümünün sorunu çözdük. Birikmiş bir sürü sorun var. Birçoğunun arsasının üzerinde belediyeden dolayı hacizler var. Önümüzdeki günler onları teker teker kaldırarak ve bu rayiç bedeller de öyle beylik laflar etmeyin. Burada belirlenen rakamlar üzerinden Şişli Belediyesi'nin benden önceki dönemi de dahil olmak üzere hiçbirinin günahı yoktur. Bu bedeller Milli Emlak tarafından belirleniyor ve bununla ilgili çalışmaları ben sadece eşleştirdim. Üç grubu bir arada tutarak İzzet Paşa Muhtarı orada, dernekler orada, buradan müzdarip olan arkadaşlarımız orada. Sorunu çözdük mü? Hayır, çözemedik. Devam edeceğiz. Sorunu üzerine gideceğiz, çözmek için uğraşacağız. Ama Kuştepe ile Mahmut Şevket Paşa'yı da ayrı tutun. Bakın sevgili arkadaşlar, Mahmut Şevket Paşa'da kentsel dönüşüm ofisimizi açtık. 3 gündür de üst üste Mahmut Şevket Paşa'dayım. Mahmut Şevket Paşa'daki sorun Kuştepe'deki sorundan daha büyüktür. Daha büyüktür. Çünkü orada bir mülkiyet sorunu var. Oradaki mülkiyet sorunu çözmeden biz onlara göğüslerini, yüreklerini kabartacak üç cümleyle işte o zaman popülist davranırsınız. Asla yapmayacağım. Sorunu çözmek için bir tek hane kalmayacak. Şu anda ekiplerimiz tek tek hanelere giriyor. Bir bölümü kentsel ofisimize geliyor. Onlardan aldığımız talepleri reel duruma getiriyoruz. Sonra şu anda örneğin dün bütün taraflarla Zoom üzerinden teknik ekiplerimiz görüşme yaptı. Bütün tarafları dinledi. Herkes eteğindeki taşı döktü ve çok yakında da Mahmut Şevket Paşa'daki bu sorunla ilgili bir aksiyon alacağız. Gelelim Kuştepe'ye.
Bir müjde verdim evet Kadir'ciğim. Müjde şudur sevgili arkadaşlar. Kuştepe'deki sorunu çözmek daha kolay. Diğer mahallelerimize göre. Mesken Gecekondu tarafındaki sorunu başka türlü çözeceğiz. Diğer taraftaki sorunu başka türlü çözeceğiz. Geçmişte emeği olan herkese de teşekkür ederim. Hiç öyle bir şeyim de yok. Yani kim yaptıysa, bu ilçe için bir taş koyduysa başımın üstünde. Ama sevgili arkadaşlar, siz de bu salonlardaydınız. Tamam, bizi suçlayabilirsiniz ki sizin partiniz değil midir diyebilirsiniz. Bunu da açık yüreklilikle benden daha fazla bunun altını çizecek bir şey değil. Kusura bakmasın, keşke Bayram arkadaşım burada olsaydı. Şişli'de evet bir model geliştirildi. Bunun adı rant modelidir, sorgun modelidir. AK Parti de bunu İstanbul'da yaptı. O çok katlı binalar etrafımızı sarmış. O yüzden rant modeline izin vermeyeceğiz. Kendi adıma söylüyorum bunu. İzin vermeyeceğiz. Zaten kalmamış bir şey. Ama bunun iyileştirmesinin görevi de hepimizin omuzlarının üzerindedir. Kuştepe'de ofisi açıyoruz. İşlemi bitti. Teknik arkadaşlarımız aynen Mahmut Şevket Paşa'da yaptığımız yöntemle bütün hanelere ulaşacak. Tek tek görüşecek. Ama aynen sevgili Hacer'in söylediği gibi aynen onları oradan göndermeden bir şeyi becermek istiyoruz. Eğer pandemi olmasaydı dünya ölçeğindeki romanlarla ilgili, ayrıca şöyle de bir yanlışa kapılmayalım. Kuştepe romanlar demek değil. Kuştepe'de yaşayan onlarca farklı ilden gelen, yoksullukla boğuşan çok sayıda komşum var. Bakın, bütün gruplardan bir heyet seçip İspanya'nın Granada şehrine götürecektim. Orada bir romanlarla ilgili muhteşem bir proje geliştirildi. Biz dünya ölçeğini de inceleyerek buradaki vatandaşlarımız, İspanya'daki romanlar buna layık da Türkiye'de yaşayanlar değil mi? Ayrıca bu toplumun kadim insanlarıdır. Bizden önce İstanbul'a gelmiş 500 yıllık tarihleri olan bir milletten bahsediyoruz. Şimdi onların bugün orada burada bunların üzerine basarak siyasette yapmam, yaptırtmam da. Ama bilin ki onların sorunu benim ve sizin sorunuzdur. Birlikte çözmek zorundayız. O yüzden sevgili Kadir kardeşim, asla böyle bir şey söz konusu değil. Rayiç bedellerle ilgili de Şişli Belediyesi'nin kusuru varsa benim de, benden önceki arkadaşlarım da onu da üstlenirim ha. Hiç şey yapmayın, tereddüt etmeyin. Eğer bir eksiklik yapılmışsa seçin komisyon, bu meclis.
Bir dahaki haftaya mecliste. O meclisin seçtiği, bu meclisin seçtiği komisyon geçmişe yönelik bu belediyede şu eksikler yapılmış, şimdi nasıl gideriz diyorsanız buyurun hodri meydan. Onu da yapalım. Kimseyi de incitmeden birbirimizin ayağına basarak Şişli'yi yönetemeyiz arkadaşlar. Gelin buradaki sorunları beraber nasıl çözerizi konuşalım. O yüzden sevgili arkadaşım, aramıza yeni katıldın. Heyecanlı birisin. Çok güzel konuşuyorsun. Onu da biliyorum geçmişini. O yüzden yani sevgili başkanımın söylediği gibi de her zaman söz hakkını da kullanabilirsiniz ama lütfen bu konularda birbirimize ön almak için değil, birbirimizi yanlış yapıyorsak buradan nasıl gideriz'i konuşalım. Yoksa onun dışındaki ben de sizin niyetinizin o olmadığını düşünüyorum.